Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi craftrise bitiyor mu? Bunlar hakkında konuşacağım. Yani ne oluyor, neden bitiyor, neden olmuyor filan milan işte. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir video oldu çünkü yani seni biliyorum ben, yetersin tamam. Gerçekten güzel bilgiler içeren güzel bir video oldu. Şöyle ben yan adama doğru gideceğim ve ben bunu şöyle hızlıca elemek istiyorum. Bu arada iyi oynayamazsam gerçekten kusura bakmayın. Dışarıdan yeni geldim ve hiç ısınık değilim. Yani sonra bir tane şöyle vursam kanki, tamam. Ama sen sekmiyorsun kankim. Gel bakayım bir dakika. Sana şöyle iyi bir PvP döner mi kankim? Sen Gapple yedin. Ben de şöyle bir kaçmak istiyorum Gapple'ımı yiyip. Tamamdır, sen gel. Sen full damage yedin. Şöyle gel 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 kankim. Atladın. Tamam, bloğu koyamadın ve seni kestim. Biraz şuradan blok alsam gerçekten iyi olacak. Bu arada sarı arkadaşımız direkt Q çekmiş. Ben hemen arkadaşlar konumdan bahsetmeye başlayayım. Bu arada biraz da yavaş konuşuyorum yani kusura bakmayın o yüzden. Yani yorgunum, çok yorgunum gerçekten. Arkadaşlar şimdi craftrise bildiğiniz gibi eskisi kadar oynanmıyor. Yani eskiden son oyuncu da yani Craftrise'dan fazla oynanıyordu ve artık son oyuncu Craftrise'da yarışmaya başlamıştı bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar şu anlık yani son oyuncuyu Erşen Şen dışı yani büyük bir YouTuber 1000 abonelik falan oynuyordur ama en fazla arkadaşlar son oyuncuda içerik üreten 2-3 YouTuber kalmıştır. Birisi Erşen Şen zaten. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi son oyuncu güncelleme getirmediği için bunu son oyuncu bitiyor mu videomdan izleyebilirsiniz. Tüm son oyuncu içeriklerini, şimdi onları konuşmak istemiyorum. craftrise arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen dönem 1-2 hafta önce hilelerde çok fazla bir artış göstermişti. Yani eskiden olduğu gibi 2017-2016 gibi hilelerde çok artış olmuştu. Yani o kadar olmamıştı ama o 2016-2017 kadar gerçekten olmuştu ama yani. Ve şu an zaten hiçbir YouTuber düzgün de izlenemiyor arkadaşlar. Benim bazı videolarım izleniyor, bazıları izlenmiyor arkadaşlar. Mesela Archorex olsun, darknesse69 arkadaşlar 40 bin abonelik adam. O bile yani şu an izlenmiyor. Orhanlity 15 bin abonede 2-3 bin izleniyor. Yani Darkness'in her ilk attığı 10-15 bin izlenirken şu an 5-6 bin zor izleniyor yani, bunu diyebilirim size. Bu arkadaşlar Craftrise'ın sonu geldi mi ya da Bedwars PvP'nin sonu geldi mi? Arkadaşlar şimdi Bedwars bildiğiniz gibi artık yani herkes Bedwars oynuyor. Zaten Skywars'ta hala hileler var. Skywars oynanmıyor zaten.
Ve arkadaşlar hilelerden dolayı da zaten bir düşüş var bu Craftrise'da. Son oyuncuda yani çok bir hile yok ama yani craftrise her güncelleme getirdiğinde hile şeyleri üreticileri daha çok yeni hile çıkarmaya devam ediyor. Yani bunun bir sonu olur mu bilmiyorum. Craftrise'in bir anlaşma yapması lazım. Arkadaşlar PvP'de eskisi kadar mesela yani iyi bir YouTuber kalmadı. Yani İsmet RG, Pavel Games, Huahwi tarzı kişiler şu an olmadığı için mesela Legend PvP, Mr. Legend, Levent sanırım adı. Hiçbiri şu an yok arkadaşlar. Onlar zaten iyi şeydi kanki, sen niye tek girdin lan? Anlamadım. Saldı arkadaş herhalde. Yani Bedwars'un arkadaşlar herkes bildiğiniz gibi Bedwars içeriği çekiyor. Yani siz de belki sıkılmış olabilirsiniz Bedwars içeriklerinden. Ya valla yani bence sonu geliyor denmez ama arkadaşlar yavaş yavaş yani yok olmaya başlıyor. Onu kesinleştirebilirsiniz. Kanki seni öldüreyim. Tamamdır. Ben de düştüm. Kanki seni bir alsam bloğa koyamadım. Yani arkadaşlar da YouTuber'lar da zaten şu an bırakma aşamasında diyebiliriz. Orhanlity, Metin. Bildiğiniz gibi antibiyotik hiç izlenmediği için ya da Leo Silox'larda örnek verebiliriz izlenmemeler de. Yani şu an izlenmiyorlar. Antibiyotik bildiğiniz gibi kendi sunucusunu açıyor. Discord'dan, o duyuru kısmından Discord'una girip Antibiyotik Network arkadaşlar Temmuz'un, yani bu Temmuz sunucu açılacak ve içlerinde Skyblock Bedwars olacak. Yani ben güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Darkness'e de kendi sunucusunu açacak diye bir video çekti. Açar mı? Hiç bilmiyorum ama arkadaşlar PvP'nin yavaş yavaş sonu gelmeye başlıyor gerçekten. Ya izlenmiyor hep aynı içeriklerden, siz de sıkılıyorsunuz. Hani craftrise uğraşıyor yani sonoyuncu uğraşmıyor ama yani craftrise en azından biraz oyuncusu artsın diye falan uğraşmaya çalışıyor. Yeni mapler getiriyor, yeni güncellemeler getiriyor filan işte. Craftrise zaten şu an hile yani artışı olduğunda, o hile artışı olduğu günlerde baya bir şey gitti yani. Bayağı oyuncu gitti, son oyuncuya gitti. Son oyuncuda hile açmak biraz daha zor ama. Şurada bir şey var, anlamadım ama neyse konumuza devam edelim. Yani PvP'nin yavaş yavaş sonu gelmeye başladı arkadaşlar. Siz de izlemediğiniz için zaten sonuna kadar videoları algoritmamız kötüleşmeye gidiyor gerçekten. Yani 5-6 dakikalık yani videoların yarısını izlerseniz gerçekten arkadaşlar çok güzel olacaktır benim için de. Zaten şu an gelişmekte olan bir kanalım, yani çaba da vermeye çalışıyorum. Her gün videolar atmaya falan çalışıyorum. Siz de gerçekten emeğimin karşılığını verirseniz çok çok güzel olur.
Yani arkadaşlar dediğim gibi siz de izlemediğiniz için bir yorumlara, bir videoya arkadaşlar like atarsanız gerçekten, yani bu YouTube bir iki yorum atsanız, bir like atsanız YouTube benim videolarımı önerecektir ve daha çok kişinin önüne çıkaracağı için yani daha güzel olacaktır. Yani konum bu kadardı arkadaşlar. Yani PvP'nin sonu yavaş yavaş gelmeye başladı yani. Artık orhanlity olsun, onlar da yavaş yavaş Manhunt'a yönelecek. Ya da kendi sunucusunu açmak ve mantıklı arkadaşlar. Bu arada video konusu da bulamıyoruz gerçekten. Onlarda da çok zorlanıyoruz. Bir yorumlara yazarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Ben kendim bildiğim ya da başka kişilerden aldığım tüm güncel bilgileri sizlere söyledim. Yani başka şu an bildiğim bir şey yok. Allah hepsini konuştuğumu düşünüyorum zaten. Benlik bu kadar olsun arkadaşlar. Şu an şu Bedwars'u da siz izleyin. Şu kırmızıyı da bu arada elemem lazım. Gerçekten çok yorgunum. Yani yavaş konuşuyorum. Yani 1,5, 1.25 hızı alıp izleyebilirsiniz bu videoyu da. Ama gerçekten bir yarısını izlediyseniz, bu arada buraya kadar izleyenler yoruma ne yazsın arkadaşlar? Yoruma PvP yazsın. Ve PvP yazanların hepsine soru sorsanız bile cevap vereceğim. Burada hemen şunu söylemeden geçmek istemiyorum. 500 aboneye özel bir soru cevap yapacağım bildiğiniz gibi. Kanki tek yedim. Yani arkadaşlar beni 500 yorumda desteklerseniz gerçekten müthiş olur. Discord'daki sorulan soru cevap kısmında tüm soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Yani tüm soruları, her şeyi cevaplayacağım. O yüzden abone olup like atmayı videoya unutmayın. Ve daha çok kişi önerilirse bana daha çok da abone gelebilir. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar ben susayım o zaman. Bir arkaya belki müzik falan koyarım. Siz videoyu izlemeye devam edin.